İbrahim Tatlıses Kültür Merkezi'nin içerisinde alt tarafta bir 174 kişilik konferans salonu var. Bir konservatuvar buraya ekledik. Üniversiteyle protokol imzalıyoruz. Kültür ve Turizm Bakanlığı'yla protokol imzalıyoruz. Şu an hemen aşağıda görünen mekanda çok güzel, böyle son derece mimarisi çok iyi bir kütüphane olacak. Hemen onun üst katında Halmes dediğimiz mesleki edindirme ofisleri. Onun da üst katında gastronomi merkezi. Gastronomi merkezinde Urfa'nın mahalli yemekleri çıkacak. Bunlar halka arz edilecek. Vatandaşlara kapı açık olacak. İsteyen vatandaşlarımız, il dışından gelen misafirlerimiz Urfa mahalli yemeklerini yemek isterlerse eğer buradaki hemen 3. kattaki büyük salonu kullanabilecekler. Ve burada da aynı zamanda profesyonel aşçılarımız yine Halmes ofisinden de faydalanaraktan yeni Urfa mahalli yemekleri ve diğer aşçılıkla ilgili hususlarda da eğitimlerini aldıktan sonra aşçılık sertifikaları alacaklar. Yani bir taraftan hizmet üretirken bir taraftan da istihdama katkı sağlamak adına ara eleman yetiştirmesi noktasında da burası hizmet verecek. Yaklaşık burada 20 bine aşkın bir nüfus yaşamakta. Karşıyaka mahallemizin en önemli eksiklerinden birisi bir semt pazarıydı. Şu anda içinde bulunduğumuz alan 6 dönümlük bir alan. Yaklaşık 2500 metrekarede burada bir kapalı alan oluşturup semt pazarını burada inşasını tamamladık. Hemen hemen yapısal olarak %90'ı bitmiş durumda. Hemen yine yan tarafında, arkasında biraz sonra gidip gezeceğimiz 6 dönüm arazi içerisinde bir halı saha, yine bir cami, aynı zamanda da Zabıta Müdürlüğümüzde kod farkından çıkan bölüme yerleştirerekten Karşıyaka mahallemizdeki hem zabıta ihtiyacını ve en önemlisi semt pazarı ihtiyacını ve bu bölgede cami var ama mahallenin tam ortasında bir cami isteniliyordu. Hem cami ihtiyacını ve çocuklarımız için tabii ki yeşil alan olan halı saha ihtiyacını karşılamış durumdayız. Yapı hemen hemen %90'ı tamamlandı. Çok az bir iş ve işlemi kaldı. İnşallah kısmet olursa burayı da Ocak ayı gibi açmayı planlıyoruz. Malumunuz birçok noktaya hem kırsal hem merkez dahil olmak üzere semt sahaları inşa ediyorduk.
Kayıttan çık gir. Sait gir çık kayıttan.
Şu anda da Karşıyaka mahallemizdeki yaklaşık Haliliye Belediye'mizde 5 tane halı sahayı mahallelerimize inşasını tamamlamıştık. Karşıyaka mahallemizdeki halı sahamızın hemen yanındayız. Ve yine aynı zamanda Zabıta Müdürlüğümüz ve semt pazarı dahil olmak üzere ki semt pazarımız bölgenin, ilçenin en büyük kapalı alanına sahip yine semt pazarımız. İnşallah Ocak ayı gibi Karşıyaka mahallemizde bu hizmeti vatandaşlarımızın hizmetini açmış olacağız bu eseri. Şimdiden hayırlı olsun diyorum. Sizlerin de göstermiş olduğu ilgiye, alakaya teşekkür ediyorum.
Türkiye'deki ilk dörtten birisi olan özel bir fırının içerisindeyiz. Burası çölyak hastaları için ekmek üreten bir fırın. Biliyorsunuz malumunuz onların unları da çok farklı, çok ayrı. Şu anda Şanlıurfa genelinde yaklaşık 1800-2000 civarında çölyak hastası var. Bu hastalarımızın günlük birer tane ekmek ihtiyacı ilçe farkı gözetmeksizin tüm Şanlıurfa genelindeki hastalar, bunun içerisinde Siverek'i, Viranşehir'i, Birecik'i, Halfeti'si, Akçakale'si, Harran'ı, Suruç'u, Hilvan'ı dahil olmak üzere Eyyübiye'si, Karaköprüsü tamamı şu anda bizim bu çölyak fırınımızdan ücretsiz ekmek almaktalar. Ve aynı zamanda fenolketonuri dediğimiz PKU hastaları var. Bunlar da yaklaşık 200 kişi civarında. Bu arkadaşlarımız da şu anda bizim bu çölyak fırından faydalanıyorlar. Üçer aylık dilimler halinde bunlara gıda kolisi dediğimiz özel çikolataları, özel krakerleri, özel kekleri dahil olmak üzere farklılık arz ediyor. Onlara da üçer aylık dilimler halinde dernekleriyle eş güdüm halinde çalışıp bu kardeşlerimize de takviyede bulunuyoruz. Gerçekten çölyak çok çok önemli bir konu. Ne kadar variyetli, ne kadar zengin olursanız olun ama bir hasta için bir fırın bulamayabilirsiniz. İşte bu tip durumlarda belediye ön plana çıkıyor. Haliyle belediye vatandaşın diyoruz ya, doğumundan ölümüne kadar her noktasında, her adımında, her zaman yanındadır. Ve yine hasta kardeşlerimizin, bireylerimizin, yavrularımız da dahil olmak üzere belediye anlamında kendilerine hizmet etmeye gayret ettiğimizi ifade etmek isterim. Diyoruz. Buradaki sloganımız şu: bu markette para geçmez. Para geçmeyen tek market. Ve kart sistemiyle çalışıyoruz. İfade ettiğim gibi yine kaymakamlıkla birlikte organize bir şekilde Sosyal Yardımlaşma Vakfı'ndan da beraber eş güdüm halinde çalışıp vatandaşlarımızı gruplar halinde birinci, ikinci derece, üçüncü derece ve dördüncü derece dahil olmak üzere gruplandırıp kart sistemiyle birlikte vatandaşlarımızın gıda yönünden yanlarında olmaya gayret ediyoruz. Yaklaşık şu andaki marketimizden Haliliye ilçemizde yaklaşık 23 bin vatandaşımız faydalanmakta ve yararlanmakta. Hep birlikte Haliliye'mizi kalkındırmaya, sosyal yardıma muhtaç kardeşlerimizin her zaman için yanında olmaya, onlarla hemhal olmaya, her türlü sıkıntılarında inşallah Haliliye Belediyesi olarak kendilerine yardımcı olmaya gayret ettiğimizi ifade eder saygılar sunarım. Bu sefer taslarının tamamı dolu arkadaşlar. Birazdan servise çıkacak. İnşallah arkadaşlar.
Yaklaşık 2500'e yakın vatandaşımız buradan aşevinden faydalanıyor. Aşevi ile ilgili olarak arkadaşlarımızla şu cümleyi kurmuştuk. Evimizde ne pişiyorsa, ne yeniyorsa, hangi ürün kullanılıyorsa o ürün kullanılacak ki Urfa'nın en iyi aşçısı şu anda aşevinde vatandaşlarımıza hizmet etmekte. Menü listesini getirdi. Aynı evimizdeki yemekler dahil olmak üzere. Şu anda aşeviyle de ilgili arkadaşlarımız bizzat burada dolu sefer taslarını araçlarıyla birlikte evlere götürüyor. Boş sefer taslarını alıp getiriyorlar. Burada beklemek, burada kalabalık oluşturmak veya vatandaşlarımızın burada yoğunluk oluşturmasına gerek yok. Bizim araçlarımız, personellerimiz bizzat vatandaşlarımızın ekmeğiyle birlikte evlerine götürdüğünü ifade etmek isterim. Haliliye ilçemizde sosyal yardıma muhtaç ve evinde aş yapamayacak nitelikte kim varsa lütfen bize ulaşsın. Gerçekten yardıma muhtaçsa, gerçekten evinde aş pişmiyor, pişiremiyorsa, sağlıkla ilgili bir problemi varsa, maddiyatla ilgili bir problemi varsa biz onun aşını karşılamakla mükellefiz. Biz onların yanında olduğumuzu ifade etmek isterim. Bize ulaşsınlar. Sonrasını bizim ekipteki arkadaşlarımızlar gelirler, giderler. Evde bakım hizmeti de dahil olmak üzere yaşlılarımız, engellilerimiz hem evlerinin temizliği ki şu anda 448 tane eve, aileye bu şekilde evde bakım hizmeti sunuyoruz. Kişisel bakım, bireysel bakım da dahil olmak üzere çocuklarımızın, gençlerimizin ve yaşlılarımızın, büyüklerimizin her zaman için yanında olmaya gayret gösterdiğimizi ifade eder, saygılar sunarım. Teşekkür ederim. Giyim marketimizde de her yaştan, her gruptan çocuklarımız, bireylerimiz, gençlerimiz dahil olmak üzere giyim yardımında bulunuyoruz. Yine puanlama sistemiyle çalışıyoruz burada. Son 45 gün içerisinde yaklaşık 17.000 parça, 17.000 adet dahil olmak üzere bu giyim marketten vatandaşlarımız ücretsiz bir şekilde faydalandılar. İnşallah şu anda yine bir kışlık giyecekle ilgili şu anda yolda gelen eşyalarımız var. Giyim yardımı da böyle dönem dönem peyderpey devam ediyor ve devam edecektir. Sosyal yardımlaşma deyince işte sıcak bir yuva, işte aş, yemek, odunudur, battaniyesidir, süngeridir, beyaz eşyasıdır ve giyimi de dahil olmak üzere vatandaşlarımızı sarıp sarmalamaya, kucaklamaya gayret ettiğimizi ifade etmek ister. Teşekkür ederim. Arkadaşlar şu anda da Haliliye Belediyesi olarak şehrin birçok noktasında, mahallelerimizin birçok yerinde asfalt döküm işlemleri gerçekleştiriyoruz. Şu anda Ulubatlı mahallemizdeyiz. Yaklaşık Ulubatlı mahallemizde 25 yılı aşkın bir süredir geçmişte yapılan asfaltlar var idi. Muhtarımız yanımızda sürekli bununla ilgili bize talepte bulunuyordu. Gerçekten biz de böyle gezdiğimiz zaman asfaltın artık ömrünün bitmiş olduğunu gördük.
Tabii ki yapmış olduğumuz her asfalt öncesi altyapıyı da bitirmek zorundayız. Şu anda buraya yağmur drenajı da çekmiş durumdayız. Her asfalt öncesi mahallemizdeki bizlere ait olan sokaklara yağmur suyu drenajları çekiyoruz. Şu anda da Haliliye Belediyesi olarak Ulubatlı mahallemize bu asfaltla ilgili iş ve işlemleri inşallah bitirmiş olacağız. Ulubatlı mahallemize, Ulubatlı mahalle sakinlerimize konforlu ulaşım anlamında asfalt, sıcak asfalt hayırlı olsun diyorum. Teşekkür ederim. Değerli basın mensubu kardeşlerim, şu anda Sancaktar mahallemizdeyiz.
Mikrofon kameraya.
Sancaktar mahallemizde hızlı bir şekilde gelişiyor. Sancaktar mahallemizdeki vatandaşlarımızın bizden istediği lokal olarak en büyük talepleri bir sosyal kültür evinin veya Urfa tabiriyle bir taziye evinin burada olmayışıydı. Biz burayı çok amaçlı bir salona dönüştürdük. Birazcık da büyük yaptık. Hemen yanına bir muhtar evi ve yine karşısında bir mini zabıta konağı, zabıta amirliği ve yine bir semt pazarı ve yine ortadaki alana da buradaki esnaf kardeşlerimize, vatandaşlarımıza, bizim çocuklarımızın oynayabileceği bir park yapıp salıncaklarını koyun demişlerdi. Bu bizim kafamızda yer etmişti. Çok şükür elhamdülillah seçim öncesi vermiş olduğumuz bu sözümüzü şu anda yerine getirdik. Şu anda inşaat çalışmaları hızlı bir şekilde ilerliyor. İnşallah 2 aya kalmaz burası da açılışa hazır hale gelecek. Haliliye Belediyesi olarak dış yapı mimarisinde Urfa yapısına uygun, Urfa doğal taşıyla, kaplamayla ilgili son zamanlarda tüm ihale etmiş olduğumuz semt pazarları, muhtar evleri, çok amaçlı sosyal tesisler dahil olmak üzere bütün binalarımızın kaplamalarında Urfa taşı, Urfa nahit taşını kullanmaya gayret ediyoruz. Şu andaki bu alanda da dahil olmak üzere şu anda Urfa taşıyla birlikte Sancaktar Mahallemizi süslüyoruz. Sancaktar Mahallemizle de ilgili şu anda yaklaşık 5800 metrekarelik bir alan içerisindeyiz. Yer Milli Emlak'ın ve Büyükşehir'e tahsisliydi. Burayı Şanlıurfa Büyükşehir'den biz talep ettik. Bu bölümün bize tahsis edilmesini ki bu yapıyı üzerine gerçekleştirelim. Tahsis noktasında, yer tahsisi noktasında bize yardımcı olan Büyükşehir Belediye Başkanımız Zeynel Abidin Beyazgül'e teşekkür ediyoruz. Ve sonrasında da işte ilgili Haliliye Belediyesi personellerimizin çizimden ta bugüne kadar gelen proje detayında Fen İşleri Müdürlüğümüze, İmar Müdürlüğümüze teşekkür ediyoruz. Sancaktar Mahallemize parkımız, semt pazarımız, zabıta amirliğimiz, muhtar evimiz ve çok amaçlı kültür evimiz, kültür salonumuz, taziye evimiz şimdiden hayırlı olsun diyorum. Teşekkür ederim. Ahmet Yesevi mahallemizdeyiz. Bu mahallemizde nüfusu yaklaşık 40 bin civarında. Mahallemizde gerçekten çok ciddi bir şekilde bir semt pazarıyla ilgili talep vardı, bir sorun vardı. Sokak arasında pazar yapılıyordu. Göreve gelir gelmez Bu semt pazarı sorunu nasıl çözeriz dedik. Ve hep birlikte arkadaşlarımızla çalışmamızın sonucunda şu anda içinde bulunduğumuz alandaki semt pazarı inşaatımız başladı. Kot farkı dolayısıyla semt pazarının altındaki bodrum katta da alan çıkınca bizim Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğümüzün yaklaşık şu anda hitap ettiğimiz 23 bin ailenin %70'e yakın kısmı Ahmet Yesevi, Devteşti, Süleymaniye, Bağlarbaşı, Yavuz Selim bu bölgelerden oluşuyordu. Bu nedenle de aşağıya yaklaşık 10.000 kişilik bir aşevi, içerisinde yine deposu ve yine sosyal yardım marketi, Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü'nün oturacakları bürolar dahil olmak üzere alt taraftan da inşaat yaklaşık 2700 metrekarelik bir alan. Hemen ön tarafı park oluyor. Hemen üstünde bir 5 dönümlük bir park var. Hemen onun üstünde de bir 7 dönümlük bir park var. İnşallah kışında o parkların kaba işlerini bitirip bahara doğru da inşallah yeşil ve diğer peyzaj işleriyle uğraşacağız. Yani Ahmet Yesevi mahallemizi güzelleştirmeye gayret ediyoruz. Buradaki hedefimiz bu. Özellikle şunu ifade etmek isterim. Ahmet Yesevi, Devteşti, Süleymaniye, Bağlarbaşı, Yavuz Selim dahil olmak üzere Haliliye nüfusu oldukça ciddi bir oranı bu bölgelerde yaşıyor. Bu bölgeyi kamu kurum kuruluşları adına kalkındırmak adına bir taraftan bölgenin semt pazarlarıyla ilgili açıklarını eksiklerini kapatmak, bir taraftan parklarla ilgili yeşil alanlarla ilgili eksiklerini kapatmak ki yaklaşık 80 dönüme yakın bu bölgede parkımızı yeşillendirdik ve ağaçlandırdık. Bir taraftan ana arterleri birbirlerine bağlamak adına ki İnşallah şu andaki bu 25 metrelik yol hemen Çevik Kuvvet Köprü Kavşağı'na bağlanıyor. Hemen şu aradaki 25 metrelik yol yine çevre yoluna bağlanıyor. Hemen az ilerideki Haliliye Camisi'nin de bulunduğu Salih Özcan Bulvarı çevre yoluna bağlanıyor. İnşallah o Salih Özcan Bulvarı da gelip Büyükşehir'in hizmetiyle birlikte Piazza Kavşağı'na bağlanınca biraz sonra yine ziyaret edeceğimiz Millet Bahçesi'nin yanındaki yine 25 metrelik yol çevre yoluna ve aynı zamanda da Süleymaniye Caddesi'yle birleşince bölgenin inşallah ana arterler anlamındaki yol problemi çözülmüş olacak. Devteşti mahallemizin yaklaşık şu anda nüfusu 49 bin. Şanlıurfa'nın en büyük mahallesi Devteşti Mahallesi ve Haliliye ilçemizde. Devteşti Mahallesi ile birlikte hemen yanında Süleymaniye, hemen bir üstünde Ahmet Yesevi, hemen bitişigi Bağlarbaşı ve Yavuz Selim Mahallesi dahil olmak üzere yaklaşık burada yaşayan nüfusu topladığımız zaman 200 bine yakın bir nüfus bu bölgede yaşamakta. Nasıl ki Haliliye ilçemizin böyle doğu yakasında Cumhuriyet Tesisleri, Gap Vadisi gibi böyle geniş yeşil alanlar var ise biz de bu bölgede yeşil alan olmasını ve geniş bir yeşil alan olmasını talep ediyorduk ve bunun için uğraşıyorduk.
Bununla ilgili çalışmalarımızı tamamladık. Sayın Çevre ve Şehircilik Bakanı Sayın Murat Kurum'a arz ettik. Urfa'yı ziyaretlerinde de şu anda içinde bulunduğumuz alanda inşaatı devam eden TOKİ tarafından inşaatı yaptırılan 118 dönümlük Millet Bahçesi'nin yerini biz ve Büyükşehir verdi. Yaklaşık 50 milyon değerinde bir projeydi. Açık ihalede verildi. TOKİ tarafından verildi. Şu anda sosyal donatı alanları yapılıyor. İnşallah kış ayı içerisinde de böyle toprağıdır, yeşil alanlara dahil olmak üzere burada Haliliye Millet Bahçesi vatandaşlarımızın inşallah hizmetinde olacak. Bir taraftan da yine ifade ettiğim gibi bölgenin hem imar anlamındaki değişikliğini gerçekleştirmiştik. Şu anda 1000 metrekare arazi üzerine zemin artı 7 kat burada inşaat ruhsatı alabilirler. Bir taraftan ana arterlerin çevre yoluna bağlanması, diğer arterlerin hakeza çevre yollarına bağlanması, bir taraftan ilçe emniyet müdürlüğünün Haliliye Belediyesi olarak bu bölgede yapılması, bir taraftan sağlıkla ilgili dev binamızın ağız ve diş hastanesine dönüştürülmesi, bir taraftan bölgede ne kadar parkımız varsa bitirmeye çalışıyoruz, bir taraftan da semt pazarlarını yapıyoruz. İnşallah hep birlikte bu bölgemizde kalkındırıp Haliliye ilçemize kalkındırmaya ve kazandırmaya devam edeceğiz diyorum. İlgi ve alakanızdan dolayı sizlere teşekkür eder, saygılar sunarım.